Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz evde hamburger. Hem hamburger ekmeğini yapacağız hem de hamburgerin köftesini yapacağız. Bu güzel tarifimizin buyurun yapımına geçelim. Öncelikle beş yüz gram yağsız dana kıymanın üzerine bir adet kuru soğan, dört diş de sarımsağı ince ince kıydım ve bir adet de yumurta kırdım üzerine. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığının ucunda karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığının ucunda kimyon ve bir tatlı kaşığı da kuru nane. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber kullandım. Ve bir tatlı kaşığı da yeni bahar. Bir tatlı kaşığından daha az da tuz kullanıyorum. Baharatlar sizin damak zevkinize göre değişebilir. Bir küçük çay bardağı da galeta unu. Siz hangi baharatı seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Evet, tuzumuzu da kattım. Hepsini çok güzel iyice bir yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra yarım saat buzdolabında dinlendireceğim. O zaman daha güzel lezzetli olur köftelerimiz. Evet, buzdolabına bıraktım ve yarım saat kadar bir dinlendirdim. Şimdi köftelerimizin yapımına geçiyoruz. Herhangi bir kapak kullanabilirsiniz. Ben evde küçük bir saklama kabı vardı. Onun kapağını kullanıyorum. İçine bir buzdolabı poşeti kestim, yerleştirdim. Gösterdiğim şekilde şeklini veriyorum. Bu şekilde fazlaca yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Bir mandalina kadar kopardım. Gösterdiğim şekilde şeklini veriyorum.
Bunları isterseniz ızgarada yapabilirsiniz. İsterseniz tavada kızartabilirsiniz. İsterseniz de fırında pişirebilirsiniz. Ben bugün tavada yapıyorum. Bir miktar zeytinyağı ilave ettim tavamıza. İyice ısınmasını bekliyorum. İyice ısındıktan sonra köftelerimizi yavaşça tavamıza bırakıyorum. İki yüzünü de güzelce kızartıyorum. İsterseniz yanında patates kızartabilirsiniz. Soğan dilimleyip kızartabilirsiniz. Garnitür olarak ben biraz da patates kızartıyorum. Bir adet de gösterdiğim mor soğanlardan halka halka dilimledim. Bu şekilde karamelize ederek pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor ama bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sevmiyorsanız soğan kullanmak zorunda değilsiniz ama yakışıyor içine. Çok fazla pişirmiyorum soğanları da, hafif diriliği geçince tamamdır. Şimdi hamburger ekmeğimizi nasıl yapmışım onun yapımını görelim. Karıştırma kabımızın içine iki su bardağı ılık süt bırakıyorum.
Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da toz şeker kattım. Bir pakette kuru maya, bir küçük çay bardağı sıvı yağ. Güzelce karıştırıyorum. Mayanın aktif hale gelmesini bekliyorum. Bu karışımın üzerine alabildiği kadar un ilave ediyorum. Yaklaşık dört buçuk beş su bardağı kadar un kullanıyorum. Yumuşak bir hamur elde ediyorum. Kıvamı o şekilde olacak. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum, yoğuruyorum. Evet, kıvam aldı, tamamdır artık. Daha geniş bir kaba bırakıyorum. Mayalanması için yarım saat bekleteceğim. Üzerine bir tepsi kapatacağım. Bir yarım saat içinde iki katına çıkacaktır. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi maya kokusu gelmemesi için güzelce havasını alıyorum. Gösterdiğim şekilde bir mandalinadan biraz daha büyük parçalar koparıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine yerleştiriyorum. Toplamda on iki adet hamburger ekmeğimiz çıkıyor. Bu şekilde aralarında en az iki parmak aralık bırakacak şekilde fırın tepsimize yerleştirdim. Bir beş dakika kadar beklettim. Biraz da tepside mayalanması için. Bir adet yumurta sarısının üzerine iki yemek kaşığı süt, bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Güzelce çırptım. Bu hazırlamış olduğum karışımı hamurlarımızın üzerine süreceğim. Bu arada fırınımızda yüz doksan derecede açtım. Alt üst ayarda ısınıyor.
Arzuya göre isterseniz üzerine kavrulmuş susam da serpiştirebilirsiniz. Bir beş dakika kadar daha dışarıda beklettikten sonra fırınımıza sürdüm. Üzeri pembeleşinceye kadar yüz doksan derecede pişirdim. Ve artık görüyorsunuz nar gibi kızardı, mis gibi kokular yayıldı. Şimdi üzerine bir temiz mutfak havlusu sereceğim. Hamburger ekmeklerimizin yumuşak olması için. Şu anda sert olduğu, çünkü fırından yeni çıktığı için. Evet, bu şekilde üzerini örtüyorum ve bir on dakika içinde pamuk gibi yumuşacık oluyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamburgerlerimizi istediğimiz gibi içine sevdiğimiz şeylerden ilave edip sunabiliriz. Ekmeklerden de buzluğa atabilirsiniz. Bu şekilde yapıp buzdolabı poşetlerine bırakıp buzluğunuza atabilirsiniz. Diğer hamburgerlerimizden de buzluğa atabilirsiniz. Bakınız boyları tam eşit oldu. Köftelerle ekmeklerin. İçine ben cheddar peyniri bırakıyorum. Bu şekilde. Biraz marul, işte domates, kızartmış olduğumuz soğanlardan. İsterseniz mayonez de sıkabilirsiniz. Ben ketçabımı kendim yapmıştım geçen seneden kalma. Çok güzel. Onun da tarifi kanalımda var. İsterseniz bakabilirsiniz evde ketçap yapımı. Bu şekilde hazırlayıp çocuklarınıza verebilirsiniz. Bayılırlar. Çok sağlıklı, tertemiz. İçinde ne olduğunu biliyoruz.
Hem ekmeği hem de köftesi inanılmaz lezzetli oldu. Böyle soğan halkalarından da bırakabilirsiniz içine. Pişmemiş olanından, turşu varsa turşu, ister kornişon, isterseniz bu şekilde acı biber turşusundan katabilirsiniz. Evet, yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.